Arkadaşlar bugün size güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Yemekle ilgili şunu söyleyeyim. Sağlıklı, sağlıksız orasına bir şey diyemem. Yemeğimiz çok lezzetli olacak. Sadece söyleyebileceğim, garantisini verebileceğim yemeğin lezzetli olması. Elimizde üç tane patlıcan var. Ondan da lezzetsiz bir yemek çıkartmayalım. Bu yemeği çiğden de yapabiliriz. Çiğden yaparız ama yemeğimiz istediğimiz lezzette olmaz. Bunda lezzet patlaması olması için biz bunu çiğden yapmayacağız. Hemen patlıcanları soyarak başlıyorum. Bana en çok sorulan soru: usta sen patlıcanları niye tuzlu suya basmıyorsun? Niye acısını almıyorsun? Arkadaşlar patlıcanlar zaten acı. Bir de tuzlu suya bastığın zaman ne oluyor? Patlıcanlar tuzu çekiyor, daha da acılaşıyor. Halbuki onun yerine suyun içine iki çay kaşığı şeker atacağız. Doğradığımız patlıcanları da onun içine atacağız. Tuzu çekmeyecek içine, şekeri çekecek. Yumuşak bir lezzet olacak. Patlıcanlarımızı da fazla ufak doğramayacağız. Şöyle bir şeklini göstereyim. Yemeğin içinde eriyip kaybolup gitmesin. Patlıcanlarımız hazır. Onu hemen bir kenara alalım. Kabaklar da aynı patlıcan gibi iri olacak. Bundaki mesele malzemeler birbirine benzeyecek. Havucu da özellikle kullanıyorum. Kavurduğumuz zaman yemeğe güzel bir lezzet verecek. Yemeğin lezzetini yumuşatacak. Soğanı doğrayacağız. Arkadaşlar her doğradığım malzemede tahtayı mutlaka siliyorum. Tahtanın orijinal rengi bu. Soğanın içine tabandan iki diş sarımsak doğruyoruz. Asıl lezzet sarımsağını yemeğe en son katacağız. Unutmazsak inşallah. Genelde öyle diyorum, unutuyorum. Ufağından iki tane de domates doğradım. Çeri domates ufaklığında. Sebzemiz hazır. Elinizde olan malzemelerden yapın. Kabak yoksa katmasanız olur, patlıcan yoksa katmasanız olur. Elinizde hangi malzeme varsa onlardan bu yemeği yapmaya devam edebilirsiniz. Arkadaşlar bu yemeği e, etten de yapabilirsiniz, tavuktan da yapabilirsiniz. Tavuğumuz dondurulmuş tavuk. E, dondurulmuş tavuk olmasına güvenmeyin. Paket içerisinde üstündeki son kullanma tarihine de güvenmeyin. Son kullanma tarihini basmak beş dakika. Tavuğu mutlaka çözdürüp de kullanın. Kendiniz dondurmuş olsanız bile tavuğu çözdürmeden kesinlikle kullanmayın. Çözdürün, tavuğu kontrol edin, ondan sonra kullanın. Hemen doğrayalım tavukları.
Donmuş tavuk olduğu için daha kolay doğranıyor. Ocağın altını yaktık. Şimdi yağımızı boşaltacağız. Tavuklarımız çözülürken arkadaşlar kızartma yağlarını köpürmediği sürece, yakmadığınız sürece en az üç dört kere kullanabilirsiniz. Yağı ısıtırken yakmayacağız. Özellikle ona dikkat edeceğiz. Patatesten şöyle ufak bir parça atıyoruz. Dibine düşüp yukarıya doğru çıkıyorsa, bak görüyor musunuz? Dibine düştü, yukarıya doğru çıktı. Yağımız ısınmış demektir. Hemen diğer patatesleri atacağız içine. Yağ çok sıcak olursa sebzelerin yüzünü yakar, içi çiğ kalır. İstediğimiz gibi sonuç elde edemeyiz. Patatesler kızarmaya başladı. Yüzüne doğru çıkmaya başladığı zaman patatesler kızarmış demektir. Patatesleri böyle altın sarısı rengine getireceğiz. Patateslerimiz kızardı. Şöyle bir gösterelim. Nar gibi oldu. Hemen bunu bir kabın içine alıyoruz. Süzgecin içine alıyoruz daha doğrusu. Patatesler e, içinde kızardığı için yağ soğumuş olabilir. Direkt kaldırıp patlıcanı atmayacağız. Onu da kontrol edeceğiz. Hemen şöyle bir parça patlıcan atıyoruz içine. Yağımız sıcak. Dibine düştüğü gibi üstüne çıktı. Patlıcanları da atıyoruz. Patlıcanları şöyle bir göstereyim. Görüyor musunuz? Kar gibi. Şekerli suyun içinde beklettim. Aynı şekilde patlıcanları da kızartacağız. Çok fazla geçirmeyeceğiz rengini. Eriyip kalmasın diye. Hemen patlıcanları da gösterelim. Çok fazla rengini kaçırmayacağız. Tabi bu yağdan kurtulmanın yolu da var. Şohlama yaparsın, üzerine bir su dökersin. Yemekteki fazla yağdan kurtulmuş olursun. Arkadaşlar kabağı da aynı şekilde kızartacağız. Aynı renge gelince alacağız. Sebzelerin çok yağlı olmasından rahatsız oluyorsanız şöyle üzerine hafiften yavaş yavaş bir su dökün. Suyu yavaş yavaş dökün. Bu su ne yapar? Sebzelerdeki yağı dışarıya attırır. Yemeğinizde fazla bir yağ kalmaz. Tenceremizin altını yaktık. Bugün bir e, yemekte kaçamak yapacağız. Çok lezzetli bir yemek olacak. Bugün sağlığını hesaplamayacağız. Yarım fincan sıvı yağ ilave ediyoruz. Eğer bunu zeytinyağı ilave ederseniz e, fazla ısıtmayın. Yağı yakmayın. Zeytinyağını attığınız gibi içine malzemesini direkt atın ki zeytinyağı yanmasın. Ufak parça havuç atıyoruz. Yağımız ısınmış. Önce havuçları atıyoruz. Havuçları içinde şöyle önce bir kızartacağız. on beş dakikada pişiyorsa yedi dakikada pişecek. Hem güzel bir rengi olacak hem de yemeğe çok güzel bir lezzet verecek. Yemeğin lezzetini de yumuşatacak. Şöyle bir tane havucumuzu gösterelim. Kızarmaya başladı. Tam bu aşamada soğanını ilave ediyoruz. Arkadaşlar kavurma yapacak olsaydım önce tavuğu ilave ederdim. Tavuğu bunda en son ilave edeceğim. Soğanlarla havuçlar kavrulduktan sonra ilave edeceğim. Soğanın kokusu bir gitsin, lezzetini bir alsın ondan sonra. Soğanlarımız rengini atmaya başladı, kavrulmaya başladı. Tam bu aşamada çözdürdüğümüz tavuğunu atacağız. Tavukları şöyle göstereyim. Bir peçetenin üstüne serdim. İçinde ne kadar suyu varsa hepsini çekti.
Tavuklar da kavurma işlemine başladı. Arkadaşlar ısıyı yükseltebilmek için hemen bir kapak kapatıyorum. Yemeğin zamanını, pişme süresini kısaltacağım. Sulansın, hiç önemli değil. Ara ara mutlaka kontrol edeceğiz, karıştıracağız. Tavukların rengini atması lazım. Çiğ kalmaması lazım. Her tarafı bembeyaz olunca, hafiften de karamelize yaklaşınca diğer işleme geçeceğiz. Kapağı tekrar kapatıyoruz. Yemeğimizin kapağını açtık. Şöyle bir daha karıştırıyoruz. Tavuklarımız da rengini atmaya başladı. Tam bu aşamada içine bir yemek kaşığı domates salçası atıyoruz. Domates salçasını da iyice bir kavuracağız. Salçamız dibine yanmaya başladı. Bu kavrulmuş demektir. Domatesini biberini atıyoruz. Salçayı domatesin biberin her tarafına değdireceğiz. Değdireceğiz ki domates biberimiz yemek pişse bile canlı kalacak. İçinde çamur gibi olmayacak. Tam bu aşamada bir su bardağı soğuk su veriyoruz. Hem renginin daha güzel çıkması için hem lezzetin daha güzel olması için. Ondan sonraki suyu kaynamış verebilirsiniz. Soğuk sudan sonra kaynayan su verebilirsiniz. Hemen şöyle bir, iki, toplamda üç su bardağı su etti. Su ayarlamasını daha sonra yapacağım. Bunun fazla sulu olmasını istemiyorum. Yemeğin oturtma gibi olmasını istiyorum. Yerken güzel bir lezzet alın. Kapağı kapatıyoruz. Yemeğin kaynamasını bekliyoruz. Kaynadıktan sonra kısık ateş alacağız. Baharat vereceğiz. Mis gibi oldu. Yemeğimiz kaynadı. Özellikle su ölçüsüne dikkat edin. Fazla su vermeyin. Yemeğin lezzeti bozulmasın. iki çay kaşığı pul biber atıyoruz. Pul biber tuzlu olduğundan dolayı biraz dikkat etmek lazım. Yeteri kadar tuzunu atıyoruz. bir çay kaşığı karabiber atıyoruz. Baharatları attıktan sonra içine sebzeleri atıyoruz. Şimdi birazdan yağını da göstereceğim. Şöyle bakın. Arkadaşlar görüyor musunuz? İçinde su e, az kaldı. Sebzelerin üstünü geçmiyor. Kesinlikle de geçmeyecek. Yoksa biz bu yemekten istediğimiz lezzeti alamayız. Şöyle bir daha göstereyim. Yemeklerin üstünü su geçmesin. Az bir suyu kalsın. Tam bu aşamada sarımsakları atıyoruz. üç diş sarımsak doğranmış, iri doğranmış. Kapağı kapatıyorum. Altını kısıyorum. İçindeki malzeme zaten pişmiş olduğundan dolayı ortalama bir on dakika kısık ateşte bütün malzemelerin aynı lezzeti almasını bekleyeceğiz. Kısık ateş dediysem çok kısık olmayacak. Şöyle altını göstereyim. Orta ateşte olacak. on dakika bu şekilde kaynatacağız. Yemeğimizi on dakika kaynattık. Son bir işlemi kaldı. Bu yemek maydanozu sever. Üzerine maydanoz serpiyoruz. Şöyle hafiften bir ırık bırakıyoruz. Altını kapatıyoruz. Yemeğe bir beş dakika hiç dokunmayacağız. Dinlendireceğiz. Yemeğinizi isterseniz daha sağlıklı hale getirebilirsiniz. İçindeki yağları çıkartabilirsiniz. Şöyle bir de sallayalım.
Patlıcan da, patates de, kabak da bir gram yağ kalmadı. Ne yaptı? Suyla şokladık. İçindeki yağdan kurtardık. Yemeğimizin kapağını bir açalım. Yemeğimizi dinlendirdik. İçinde doğru dürüst su kalmadı. Hepsini çekti. Arkadaşlar bir yemeği iki şey için yaparsın. Birini yemek için, birini lezzet için. Hiçbir şeye bakmazsın, lezzet için yemek yaparsın. Bu yemek hiçbir şeye bakmayıp lezzet için yapılmış olan bir yemek. Şimdi çıkınca da göreceğiniz. Salça sosunu da gösterelim. Ne kadar yoğunlaştığını. Patlıcanı çok sevdiğim için üzerine iki tane de patlıcan koyacağım. Görselliği güzel olsun diye. Yemeğimiz bu. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.